O zaman aklıma geldi. Önce sormak istiyorum. Büyü var mıdır hakikaten?
Evet.
Büyü, işte bağlama büyüsü, ayırma büyüsü gibi teknikler var mı?
Evet.
Arkasından da bunu merak ediyorum.
Tabii. Şimdi büyü vardır.
Hı hı.
Büyü direkt kötülüktür. Yani bir insana iyiliğe büyü yapılamaz. Kötülüğe yapılır. Ayırmadır. Peki günümüzde bu kadar kötü büyü yaparken iyiler de lazım ki düzeltsin ortalığı.
Hı hı.
Mutlaka rahmani ve şeytani dediğimiz kişiler vardır.
Hı hı.
Bunlar büyük paralara çalışırlar, kötü dediğimiz kişiler.
Evet.
O paraları da yemeden inan ölürler, onu da söyleyeyim. Çünkü <laughs> yani kötülük yaparsan yapanın yanına kar kalmaz. Şimdi büyü vardır. Zaten büyü şu an yapan, yaptıran yani yeri yoktur. Bizim yaptığımız pozitif konuşma, yönlendirme, yol gösterme, bir danışma, abla kardeş.
Hı hı.
Zaten adım Songül abla.
Hı hı.
Herkese abla olacağım dedim. Abla edasıyla insanlara yakın olacağım dedim.
Hı hı. Peki büyü yapılmış bir kişi size geldiği zaman ne yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle düşünün. Büyü diyelim ki sizin vücudunuza birileri ok fırlattı.
Hı hı.
Oklar işte atıyorum göğsüne geliyor, karnına geliyor, başına geliyor.
Hı hı.
Eğer o okları yerinden çıkarmazsak, orayı pansuman etmezsek o kişi iyileşemez. Yani onlar temizlenmesi gerekiyor. Atılan okların yerinden alınarak yerine onu huzur, mutluluk, sağlık verilerek bu konu kapatılmalı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten şu an hani zannetmiyorum çok aşırı büyü yapan yerler var mıdır? Ben zannetmiyorum.
Hı hı.
Vardır. Hani Kur'an-ı Kerim'de büyünün var olduğu biliniyor.
Evet.
Ama hani ben ilgilenmediğim için bu konuları pek bilmem. Zaten büyü direkt kötülüktür. Peki kaç çeşit büyü vardır?
Kaç çeşit?
Aşk büyüsü bile 70 çeşittir.
Sadece aşk büyüsü.
Aşk büyüsü bile işte özel eşyalara yapılır. Tırnaklarınız, saçlarınız, özel çamaşırlarınıza yapılır. Bunların adı direkt büyüdür, kötülüktür.
Hı hı.
İnsanoğluna eşya değil, bakın beyinden beyine bir sohbet, bir konuşma bile etkiler. Mutlu etme anlamında.
Hı hı.
70 çeşit aşk büyüsü vardır. 70 çeşitte ayırma büyüsü vardır. Bunlar karşılıklıdır. Her şeyin bir iyisi bir kötüsü.
Bir antisi vardır yani, değil mi?
Yani 70'i vardır tabii ki. Zaten şu an hani yani dinimizce bile büyü yapan da yaptıran da bizden değildir, suçtur.
Suçludur. Hı hı.
Kanunen de artık bu geçerlidir.
Hı hı.
Büyü nedeni bile bir boşanma nedeni olabiliyor.
Yani hakimin karşısına çiftler çıktığı zaman ya eş ya erkek, evet, taraflardan bir tanesi kayınvalidem bana büyü yaptı işte hakim bey dediği zaman
Evet. Evet. Elinde büyü çeşitleri var ise yapılmış boşanma nedenidir.
bu kabul ediliyor mu?
Direkt edildi, evet, kanunlaştırıldı. Yani meclisten geçti bu.
Evet.
Büyü vardır, bu kabul edildi. Onun için hep iyilik yapmak, insanların dertlerini dinlemek, pozitif olmak, her konuda yardımcı olmak için biz varız.
Hı hı.
Yoksa böyle sihirler, büyüler, bunlar kötü şeyler.
Hı hı. Peki biraz da cinler aleminden konuşalım o halde.
Evet, konuşalım.
Sen daha tabii ki onlarla, o varlıklarla bir arada olduğun için, bu gücü aldığın için ve iyi yönde kullandığın için bu varlıkların dünyasını biraz tanıtır mısın bize?
Evet. Evet. Cinler diyelim ki medyum edeceği kişilerle, bakın dünya gözüyle görünebilirler o kişiye.
Hı hı.
Telefon bile edebilirler. Bunlar şok açıklamalar. Yani hiçbir yerde ben bu konuşmayı yapmadım. Sadece TR1'de yapıyorum. Çünkü insanlar gibidir.
Songül abla beni korkutuyorsun şu anda.
İnsanlar gibi.
Hı hı.
Çünkü onlar da evlidir, onların da çocukları vardır, onların da işleri vardır. Eğer arzu ederlerse görünmesi gereken iş aşkı diyoruz biz buna. İş için bile karşı karşıya gelirler. Her türlü konuşma yapabilirler. Onlar da hani evlenilebilir, çocuk yapılabilir. Cinler, onlar mesela bana şunu demişlerdir. Lütfen insanoğluna doğruları anlat çünkü sen yaşadın. Hani derler ay burası kıllı yok ayakları ters, öyle bir şey yok. O insanların psikolojikmen kafalarında kurduğu senaryodur.
Yani gerçek
Benim gördüğüm hiç öyle bir şey yok yani. Ben düşünün 15 yıldır içli ve dışlı yaşayan biriyim. Çok yakışıklılar. Hatta bayanın gönlünden geçen erkek tipine girerler. Çünkü o kadını cezbetmek, onu sevmek, mutlu etmek, eve destek olmak, çalışmak alanında elimizden tutuyorlar. Ben onlarla çok mutluyum mesela. Tabii geçmişte 2-3 yıl ağladık, onu kabul ediyorum. Ama şimdi de hep gülüyoruz. 3 yıl ağlayalım, ben öyle diyorum, ömür boyu da gülüyoruz. Ve insanları da güldürüyoruz bu arada. Mutlu ediyoruz.
Songül ablayla <laughs> şu anda heyecan
Çok müthiş konuşmalar oldu bence.
içerisindeyim sevgili izleyicilerimiz. Buradalar mı?
Hayır, onlar biz istersek bakım anında bakım bilgilerini verirler.
Hı hı.
Hiçbir kimseye ne görünür ne de hiçbir şeye dokunurlar. Sadece bana verilmiş olan bilgi, biz yazışma diyoruz. Görüşme anında görüşürler, giderler. İsterse onlar yurt dışında olsun, biz kablosuz yayın diyoruz.
Biz o şekilde de bağlanabiliyoruz. Onların burada olması diye bir şey olmayabilir.
Anında.
Yani yurt dışında bile olur ama birbirimizi duyarız, hissederiz.
Hı hı. Peki yer yer bu hikayelerle hep zaten toplumumuzda duyuyoruz, katıldığımız ortamlarda.
Evet. Evet.
Bazen şöyle ifadeler olabiliyor. Diyorlar ki işte çok doğru yanıtlar gelmeyebiliyor sorulduğu zaman.
Tabii, tabii doğrudur. Doğrudur.
Yanlış cevaplar da veriliyor mu?
Şimdi bakın, o medyumuna göre değişir, doğrudur ama medyuma göre. Şimdi şey düşünün, senin 30 tane işçin var, sen patronsun.
Evet.
Yaramazlık yapan 2-3 kişi içinde oldu. Ne yaparsın? Görevden çıkarırsın. Ya düzeleceksin ya da buradan gideceksin dersin. Bizde de aynen öyledir. Yani biz mesela çıkarmışızdır yalan bilgi verenleri. Yani onlar işten uzaklaştırılır.
Yani az önce
Çünkü yaramıyorsa ortalığı karıştırmaya da hakları yok.
yani bizim dünyamızdaki gibi yalan da var, doğru da var, söyleyen de var, söylemeyen de var.
Aynen, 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 aynen.
O alemde öyle diyorsun o şekilde.
Aynen öyle. Çünkü sen artık onları dize getirmişsindir. Bakın, üç harfliler diyeceğim.
Hı hı.
Onlar eğitim anında hep şunu derlerdi. Ya sen eşek olacaksın ya biz eşek olacağız. Bu ne demekti? Eşek nedir? Üzerine binen gidilen bir hayvan modelidir, hayvandır.
Hı hı. Evet.
Şimdi yani ya Songül yenilecekti, onların her dediğine eziyet çekip boyun bükecekti. Ya da Songül onlara diz çöktürecekti ki çöktürdü, onu da söyleyeyim.
Nasıl başardın bunu?
15. Şimdi nasıl başardım? Bu da hani beyin olarak onların üstesinden gelme diyorum ben.
Hı hı.
Allah razı olsun. Sadece bana bir bayanın Adana Osmaniye'de bir desteği vardır.
Hı hı.
Gittiğimde hacılar, hocalar kurtaracağım, cin çıkaracağım, hiçbir şey çıkan giden yoktu. Sadece o bayanın bana, ablacığım diyorum, Hatice ablam, onu çok seviyorum. Çünkü onun yaptığı iyiliği annem, babam, abim, yengem kimse yapamaz. Neden? Beni dinledi, dertlerimi, o an psikolojikmen işte korkularım vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bir şey, o bana diyordu, Songül sen bunları yeneceksin. Sen ileride çok güzel bir noktaya da geleceksin. Ben seni bir abla olarak dinleyeceğim. O da bakım yapıyordu. İnan sadece dinledi beni.
Hı hı.
Sadece moral verdi. Onun desteğiyle ben yani hayattayım diyorum.
Hı hı.
Çünkü diğer gittiklerimde hiçbir konuda anlaşamıyordum. Şimdi doğruya doğru ben anlatıyorum ki karşı taraf hani hoca ya da medyum görüntüsü var. Beni anlayamayanla ben orayı terk ederim.
Nasıl tepkiler aldın? Gittiğin işte Medium isimli kişilerde hani nelerle karşılaştın?
Şimdi direkt mesela Adana Osmaniye'de oranın en iyi bilinen, kendilerince ünlü olan bir beyefendiye gittim. Bir akrabamı aldım.
Hı hı.
Hocam dedim, bana eziyet ediyorlar. Ben her gün ağlıyorum.
Bana şunu şunu yaptırıyorlar, dokunuyorlar. Bana dediği tek şey şuydu. Öyle bir şey yok. Hani siz kafanızdan uyduruyorsunuz. Ki ben yazık dedim, sen nasıl medyum olmuşsun, nasıl bakım yapıyorsun, nasıl?
Ama bu tarz insanlar Songül abla bir de insanların hani duygularıyla da oynuyorlar.
Aynen, aynen.
Ona üzgün, kırgın, birçok ızdırabı olmuş bir şekilde gidip kapısını çalıp bir de paralar da veriyorlar biliyorsunuz bu işte böyle.
Aynen, aynen. Ben inan çaldığım bütün kapılardan tek tek umutsuzca ayrıldım. Sadece dertlerimi dinleyen bir ablam oldu. Beni dinleyen bir ablam oldu. Ben ablamdan aldığım, bakın diyelim çok dertlisin. Günlük olayınızda bile bir aile problemin olur, bir sağlık problemin olur. Birinden paylaşmak istersin ki beni ki ya hiç kimsenin anladığı bir alan değil. Gittiğim kapılar yüzüme ters olarak çarpıyor.
Hı hı.
Hiç baktığımda benim beyin dediğim alanıma giremiyorlar. Zaten ben şu an bu üç harflilerle beyin oldum. Bakın beyin olmak farklıdır. Bazı medyumların, bilenlerin bir kısmı kalptir.
Hı hı.
Kalpten bakar.
Hı hı.
Bazıları en son aşama beyindir. Songül abla beyindir. Kızdır, erkektir, çocuktur, annenizdir, babanızdır. Çünkü birebir karşı tarafın düşüncelerini alıp size iletir.
Hı hı.
Ki en son aşamada beyindir.